Perşembe günü sevindirici ve müjdeli haberler almak için bu Esmaül Hüsna'yı okuyunuz. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun değerli mümin kardeşlerim. Her gün sevindirici haberler almak için her türlü konuda, her türlü istek ve dileklerimiz, hacetlerimiz, muratlarımız için Rabbimizin Semi ismi şerifi sığınarak dua edelim. Her gün veya her perşembe günü sabah erken, ikindin sonrası, akşam namazından sonra veya gece yarısından sonra 180 defa Ya Semi Celle Celaluhu diye okuyan kimse her türlü konuda müsbet ve sevindirici müjdeli haberler alır, istediğine kavuşur Allah'ın izni ile. Sizler de her gün de yapabilirsiniz. Perşembe günü de yapabilirsiniz. Cuma günü de yapabilirsiniz. Özellikle perşembe gecesi de yaparsanız müjdeli, sevindirici, çok güzel haberler alırsınız Allah'ın izni ile. Mutlaka zikredelim. Güzel haberler alanlar yorum kısmında paylaşabilirler. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.